Konjonktür böyle oluştu. Biz isterdik ki o günkü şartlarda hani hibe yapılan bir şey bağış yapılsın, ondan sonra bunu tartışalım diye düşünmüştük ama e, hayırlısı olsun diyoruz.
Meclis Başkanı olarak e, sizin de haberiniz var kelimeniz uygun değil. Çünkü eğer benim haberim olsaydı ben meclisi aydınlatırdım bu konuyla ilgili. Şöyle gelişmeler var, bunlar var, şunlar var diye. Bu konuda meclis üyelerime bilgi verdim. Bugüne kadar bilgilerimin doğrultusunda öğrendim ya da bana aktarılan bilgilerin hiçbir tanesini saklamadım, gizlemedim. E, yirmi bir Haziran günü Sayın Valimizin Edirne'de bulunan bütün siyasi il partilerini çağıran bir toplantısıyla Nedret Hocam da oradaydı. Orada da Sayın AK Parti İl Başkanı, ben meclis başkanımın bilgisi var diye biliyorum dedi. Tek yönettiği suçtu. Ben de hayır dedim. Bir bilgim yok. Sayın Valimle biz Tekirdağ'daydık. O gün gelmiş zaten gündeme bu madde. Ondan önce bana bu konuyla ilgili hiç kimse bilgi vermedi. Sayın Valim dedi ki altmış dönüm arsa alıyoruz hibe olarak özel idareye. Ben de aynen orada söylediğim kelime, bedava mal baldan tatlıdır Sayın Valim, gelsin dedim. Ama Zarbun çiftliğinin iç gümrükleme lojistik alanı olmasıyla ilgili herhangi bir bilgi de verilmedi. Bu konuyla ilgili bilgim de yoktu. İç gümrükleme yapılmak kaydıyla verilecekti bize, alacaktık. Ama o gün zaten, o gün de çok tartıştık. Ben ne dedim? Cuma günü gündeme aldığımız maddeyi İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun araştırma, inceleme yapmadan mecliste direkt oylanması İl Genel Meclisi'nin beş bin üç yüz iki sayılı yasasına aykırıdır. Ben bu meclise yasa dışı iş yaptırtmam dedim. Son öğrendiğim karara göre de e, Avsa Milli Emlak Müdürlüğü'ne bu yer tahsis edilmiş. Milli Emlak Müdürlüğü de Ticaret Bakanlığı'na hemen anında yeri tahsis etmiş. Milli Emlak zaten Türkiye'deki bütün e, kamu arsalarının, binalarının sahibidir. Sevk edilmiş. Bununla ilgili işlemler devam ediyor. İnşallah bölgemize kalıcı, sağlıklı bir yatırım gelir. Çevreyi kirletmeyen, ÇED raporu gerektirmeyen yatırımlar gelir. Bölgemiz zenginliğe kavuşur, ticarete kavuşur. Hiçbirimizin, hiçbir il genel meclis üyemizin bu konuda art niyetli ya da yatırımları engelleme gibi bir, bir düşüncesi yok. Ama meclis daha önceden hocam bilgisi yoktu. Bugün o toplantıda siz de vardınız. Meclis daha sonraki gelişmelerde o gün Sayın Valimiz anlattı. Ondan sonra bilgilendik. Ondan önce bir bilgimiz yoktu.
Şahsımızın, partimizin hakkında bir sürü olumsuz demeçler verildi. Biz burada C H P grubunda ve bugüne kadar yaptığımız çalışmalarda meclis olarak A K P'yi ağzımıza almadık. Olumsuz olsun olmasın A K P'yi ağzımıza almadık. Bu C H P'yi bu şekilde suçlamaları artı İYİ Parti arkadaşlarının suçlamaları kimsenin hakkı yoktu. Ben Meclis üyesi olarak bu konuda il başkanı, A K P'nin il başkanı, ilçe başkanı, belediye başkanı, ondan sonra milletvekili yerel gazetede bizim bölgemizde ve diğerlerde yayınlanmış olabilir. Olmadık tespitler yaptılar. Ben üzüldüm. Ve bunlara cevaben de belli saygı çerçeve içerisinde savunmamızı yaptık parti adına, meclis adına ve bu konuda mutluyuz. Ama şu var. Kesinlikle bizler isimleri vererek şurada yatırıma karşıdır. Böyle bir girişimimiz olmadı. Bir kez bir laf söylemedik. Bu kadar suçlamanın gereği nedir?
Valimizin teklifin doğrultusunda gümrükleme alanı şartlı bağış konulu teklifin gündemden kaldırılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler yirmi sekiz İl Genel Meclisi üyesi arkadaşımızın da oylarıyla İl Genel Meclisi gündeminden kalkmıştır konu.